İstanbul Abdi İpekçi Spor Salonu'nda oynanan Ülker Spor Beşiktaş karşılaşmasını Fatih Dalay'la Mehmet Keser Atar hakem ikilisi yönetti. İki takım arasında ligin ilk yarısında oynanan maçı Beşiktaş 75-67 kazanmıştı. Rövanş mücadelesine iki takım da adam adama savunma yaparak başladı. Ülker Spor Haluk ve Rankin'ın sayılarıyla 5. dakikayı 9-5 önde geçti. Bu dakikadan sonra Thompson ve Woodridge'in etkili oyunlarıyla skordan kopmayan Beşiktaş 10. dakikaya 15-13 yenik girdi. Harun'un skorer oyunu Ülker Spor'un 15. dakikayı 27-24 önde geçmesini sağladı. Ancak Beşiktaş Nihat'ın attığı 3 sayılık basketle 17. dakikada 29-29 beraberliği sağladıktan sonra devreyi de 35-34 önde kapadı. İkinci yarıya tempolu bir oyunla başlayan Ülker Spor, Rankin ve Harun'la bulduğu üst üste basketlerle bu yarının 5. dakikasında 48-39 öne geçti. Bölümler izlediğiniz son 10 dakikada da Ülker Spor'un oyunda üstünlüğü vardı. Ülker Spor hücumu Kevin Rankin, Serdar oyunu sağa çeviriyor. Tolga Tekinalp. Hemen karşısında Rüçhan vardı. İkili bir sıkıştırma Tolga'ya. Rankin Serdar Çağlan'ı çok iyi görüyor ve Serdar Çağlan smaçla takımına basketi kazandırıyor. Serdar Çağlan bu karşılaşmada 10 sayı attı. Harun Erdenay maçın yıldızı, 27 sayıyla oynayan Harun Erdenay içeriye doğru drive'ı, turnikesi isabetli basket. Ekranlarınızda Harun Erdenay. Beşiktaş hücumu Andre Woodridge zor pozisyonda atışında isabet yok. Elden ele dolaşan top Thompson, Nihat Mala 3 sayılık atışı isabetli değil. Topu çeviren oyuncu Asım Pars. Michael Anderson güzel bir anlaşma örneği ve fast break'ten Harun'la baskete gidiyor Ülker Spor. Beşiktaş hücumu Nihat Mala, Rüçhan Tamsöz, pot altına Nihat Mala dışarıya dönüyor. Turabi, Kevin Thompson, basket Kevin Thompson'dan. Kevin Thompson bu karşılaşmada 15 sayı kaydetti. Beşiktaş hücumu Cenk Gürsoy. Cenk Gürsoy'un 3 sayılık atışı isabetli. Harun Erdenay'a ikili bir sıkıştırma, topu kapan oyuncu Turabi Genç. Andre Woodridge, Cenk Gürsoy pota altında atışını kaçırıyor. Nihat Mala o da atışını kaçırıyor ama topu tipleyen ve baskete giden oyuncu Kevin Thompson. Ülker Spor hücumu Aziz Bekir. Serdar dışarıda Harun'u görüyor. Harun'un 3 sayılık atışı isabetli basket. 74-55 önde olan taraf Ülker Spor. Ülker Spor hücumu Michael Anderson, Aziz Bekir. Asım pot altında Serdar'ı çok iyi görüyor ve smaç basket Serdar Çağlan'dan. Beşiktaş hücumu Andre Woodridge'la başlıyor. Karşısında Aziz Bekir var. Nihat Mala. Nihat'ın atışı isabetli basket. Nihat Mala bu karşılaşmada 12 sayı kaydetti. Cenk Gürsoy topa müdahale eden oyuncu Andre Woodridge pot altından turnikeden bir basket kazandırıyor takımına. Skor 77-63 Ülker Spor'un lehine. Ülker Spor hücumu Serdar Çağlan, top elinde kalan oyuncu Michael Anderson, Michael Anderson'ın basketi. Michael Anderson bu karşılaşmada 9 sayı kaydetti. Turabi Genç 3 sayılık atışını kaçırmıyor. Turabi de bu karşılaşmada 12 sayıyla oynadı. Aziz Bekir, Şu anda hücum alanına geçiyor. 3 sayılık atış denemesi isabetli basket. Son hücum şansını Beşiktaş kullanıyor. Turabi'nin uzun mesafeli atışı isabetli değil ve maçın sonu geliyor. Ülker Spor Beşiktaş'ı 82-66 mağlup ediyor. Bu sonuçla Ülker Spor hem Beşiktaş'tan ilk yarıdaki yenilginin rövanşını alıyor hem de puan cetvelinde ikinci sıradaki yerini koruyor. Beşiktaş'ın ise yenilgi sayısı 8'e yükseliyor.
Maçtan evvel Beşiktaş'la oldukça zorlu bir maç yapacağımızı tahmin ediyorduk ve nitekim ilk devrede bunun göstergesi oldu. Yalnız ilk devrede bu çekişmemizin önemli faktörlerinden bir tanesi bence bizim oyunun temposunu kontrol etmeyişimizden oldu. Edemeyişimizden değil, etmeyişimizden. Yani oyunun sürekli hızlı bir şekilde oynamaya çalıştık. Nerede durmamız gerektiğini ayarlayamadık. Bu da başa baş gitmesine neden oldu. Devrede gerekli uyarıyı yaptıktan sonra nerede yavaşlayacağız, nerede hızlanacağız, onun ayrımını yapınca beklediğimizden de rahat oldu. Şimdi yolumuza devam edeceğiz.